Her herkese ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ya bir videoya başlayayım. Arkadaşlar bir Branch'la tekrardan devam ediyoruz. Yanımda yine arkadaşım o, o la yine oldu. Oktay var. <laughs> Evet yazıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar her şeyimi alsın. Bir de iki tane Odin'in Dun çaldık ve bir tane Nyan Cat'li çaldık. Çaldık derken geldi şuradan. Al kanka. Al. Şöyle base'imi göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şey geldi. Rainbow. Şöyle şöyle. Ve a- Allah altın kofan telefon var. Şu anlık gitmeyecek arkadaşlar. Ama ama bugün birazcık kasıldık ya arkadaşlar. Yarın öküz gibi kasılacağız. Bir dakika arkadaşlar. Oh kafam. Şarj sesi gelmiştir arkadaşlar. Belki özür dilerim. Hemen eşyalarımı, eşyalarımı al dedim. İlla deme ya. Neyse. Arkadaşlar bugün normal sunucuya gitmek istiyorum. Hatta arkadaşım bakın arkadaşlar arkasından şey çıkarttı. Hatta arkadaşıma diyeyim. Her şeyimi al. Normal sunucuya gideceğim. Hemen yazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. O da video çeksin ha. Her şeyimi alsın arkadaşlar. Gelelim. Her şeyimi alsın hemen. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çok az kaldı da. Bunu çalma yavrucuğum bak. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Adam bir şey çalsın Oktay. Hadi bakalım. Bir şey çalsın Oktay. Hadi lan. üç yüz oldu. üç yüz. Lan. Daha. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 ne yapacağım. Bakın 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 sadece bakın. <laughs> Tıkşın. <laughs> Aa, şunu al şunu al şunu. Bombardiro Krokodilo al da arkadaşıma veririm Rebirth için.
Bombardiro crocodilo.
Bu değil de başka bir tane daha arkadaş. Arkadaşlar hadi hadi.
<laughs> Satayım. Ya. Beyler beyler beyler. Gel lan seni döveceğim. Eee no. Ulan benim yerime. Hayır. Hayır. Neyse. Şimdi arkadaşlar girelim, videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldim. Lan. Lan.
Ama Çakır yine bir herhalde elli
Heh, burada birisi var neyse ki. Kerem burası niye boş? Neyse. Bir bak. Giriyorum arkadaşlar ve. Oğlum bunlar ne lan? Oğlum bu ne? Oo bak şuradan çalarsam yaşarım. Yaşar ve yaşar. Adamın bakın neyi var. Klon makinesi de almam gerekiyor. Birisine veda etmem gerekiyor. Bunu almam gerekiyor.
Hepinizi şikayet ederim ha. Eder misin? Çak.
Şöyle.
Ne oldu, kapıyı açmıyor mu sana? Ha?
Ya arkadaşlar oyundan çıktı da Girafa Celeste geldi. Bir dakika arkadaşlar. Saldırı. Don diri dam bam biri bam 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 bam. Onu. Sen kime karıştığını sanıyorsun lan? Benimle baş edemezsiniz oğlum. Benimle baş edemezsiniz. He, sen şimdi onu çaldın yani. Çaldın mı sen onu? Çıkalım arkadaşlar. Ee, biz sunucuya girelim. Hadi lan hadi. Lan nerede? <laughs> Ana sayfaya girelim. Girip geleyim arkadaşlar. Uhu, geldim kanka. Yanında doğdum yuppi. Geldim, açayım hemen. Gelsene. Dur.
Oha, üçlü dizmiş adam. Nerede lan? Koku yok. Ha.
Coco Fanto Elefanto.
İki buçuklu. İki buçuklu silmesin de o iyi para getiriyor. O çok önemli. Hemen Girafa Celeste'mizi alalım. Coco Fanta zaten yüz K yüz K getiriyor. Ben ne yapayım? Al. Alsın deme. Hemen oyundan çıkalım. Elinde kalacak zaten. Sunucumuza girelim. Giriliyor. Girsin artık ya. Aynı ooo din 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 din. Aa, aynı sunucuya gelmişim. Tamam. Olur böyle şeyler.
Lionel Cactuseli.
Hemen eşyalarımızı alalım. Al artık.
Lionel Cactuseli. Lionel Cactus. Lionel
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ya? Değil. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver yarabbim. Yapmayın oğlum ya oğlum. Yemin ediyorum bak alırım şunu. Tokat manyağı derim size.
Çık gitti.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Çal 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 çal. Lan.
Tralalelo tralala.
Lan nasıl? Hayır. Çalacağım ki çalacağım ki çalacağım ki. İnat ettim, çalacağım.
Tralalelo tralala.
Bu ne yapıyor oğlum? Bir dakika. Coco Fanta Fanta'yı almam gerekiyor. Çünkü meteorlu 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 meteorlu. Yazsam mı acaba? Ya çıktı ya. Dur burada bir. Öyle korkutursanız.
Adam buraya yakalanmamış çünkü. Güzel bir şey olan yok herhalde ama bu sunucuya girenlerden buradaki bir şey çalacağım. Kanka ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ha? Enayi misin? Hadi bakalım. Şöyle tuzaklar koyalım. Gitti kardeşim ya. Ya gider misin? Ya ne olacak şimdi? Onunla sen beni tutmaya mı çalışacaksın yavrum? Çok bildim. Arkadaşlar oyuna birisi girsin, ben hemen video kayıtını alacağım. Arkadaşlar birisi girdi, birisi girdi, birisi girdi. Ya oğlum direkt çıktı ya. Of ya. Lan. Yanlış oldu. Saklan buraya, saklan. Daha görünmezlik bas. Ya. <laughs> Kayboldu ikisi de. Kayboldu. Kayboldu. Vallahi kayboldu. <laughs> Gel. Bir şey yapabilecek misin sanki? Oğlum birisi girdi Memo diye. Hiçbir şey yok. Başka yerlere tuzak koyacağız. Memo bu. Memo bu. Ne olacakmış kardeş? Bozdurma dedim lan ben sana. Bozdurma.
Arkadaşlar ağzımı bozduracak bu. Yalan atayım da. Lan benim abim dedim o. Odin.
Abracadabra. Rhino Tosterino.
Hala sunucu. Dur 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 dur. Oğlum çocuğun ne suçu var lan? Dur ayağa kaldır. Kalkmıyordu lan. Oğlum çocuk balga girdi lan. Hayır hayır hayır.
Rhino Tosterino.
Yanda. <laughs> Çaldım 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 çaldım. Hemen sunucuya gideyim mi arkadaşlar? Dur lan. Hadi bebe. <laughs> Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar zaten satacağım ya. Benim işime yaramaz. Adam bana vurduğu için gıcık olduğum için vurdu. Yaptım. Geldim kanka. Oğlum bu çocuk yine mi katıldı lan?
Frigo Camelo.
Satalım. Kafam yamuldu. O kalsın ya. Zaten işime yaramıyor. Hemen eşyalarımızı alalım.
Görünmezlik pelerini. Medusa kafası. Eee... Gökkuşağı kızının kılıcı. Lazer pelerini ve vücut değiştirme iksiri. Hadi bakalım. Yok, bu şu şuraya. Bu bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Yok, bu buraya. Oğlum benden günah gitti lan. Ne yapıyorsun lan? Pardon kanka. Uy, bir de sana şey veriyoruz. Gel lan buraya. E ben senin yerine gireceğim. Hayır hayır, bununla yürümeye alışkındım da şimdi değilim. Çıkacaksın oradan. Bu bu kadar.
Rhino Tosterino.
Dur gelecek, gelecek atacağım. Bir dakika. Secret! Secret! Oo! Oo! Rainbow bir de. Rainbow! Rainbow!
Graipuss Medussi.
Rainbow! Lan ne? Oyundan attı. Kanka Rainbow. Bir de Rainbow arkadaşlar. Ya keşke normal çıksaydı. Normal çıksaydı indekslerden bir tane. Parasına bak. Tükürlerim pis pis. Lan! Oğlum!
Tralalelo tralala.
Lan ne oluyor? Oha!
Saturno Saturnita.
Oha! Oh! Oha! Beyze bak!
Ne oluyor? <laughs> Bir de arkadaşlar Rainbow ne oluyor? <laughs> Lan secret verir miyim lan ben sana? Oha oha. Ne? Ne? Bir de arkadaşlar Diamond şey tıra tırala. Kanka gel. Kanka gel. Delireceğim. Rainbow bir de arkadaşlar. Ne? Bir de arkadaşlık isteği atıyor. Parasını çek. Dur arkadaşım rahatça şey yapabilir. Satürn'e de alsın. Satürn'e kaç getiriyor? yirmi beş oğlum. Yuh. Ne diyorsun sen? Ka indeksten tamamlandı gökkuşağı. Oh. Ne diyorsun oğlum? Bu video. Oğlum. Birisi Murat. Kanka gel. Yukarı çık. Arkadaşlar çıldıracağım. Oğlum bir de arkadaşlar Medusa. Medusa.
Gel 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 kanka gel. <laughs> Aynur kapıyı çalıyor gel. Durun arkadaşlar. Gel. Gel kanka. La illa alma dedik değil mi? Baksana. Oğlum yerini kapat yerini. Tamam çok iyi. Arkadaşlar bunlarla asla girilmez. Gökkuşağı bir de arkadaşlar. Dur video kapanışı yapalım. Gelin. Video kap kapanışı yapak. Gelin videoyu kapanış yapak. Hadi bakalım. Ya kanka bir git artık ya. Evet arkadaşlar bizden bu kadar. Bayağı bir geliştik. Ya. Aa pardon. <laughs> Ya bu nasıl bir video kapanışı ya? Ya bizim ekip niye normal değil ya? Bizim ekip niye normal değil? Niye? Heh. Oğlum. Bizim ekip normal değil ya. Normal değil bizim ekip. Ay yerini kilitle. Bir video kapanışı yapayım dedim. Ya onu da içine ettiniz ya. Evet arkadaşlar. Ya ortaya ben geç. Evet arkadaşlar bizden bu kadar arkadaşlar. Biz bayağı bir geliştik. Yarın sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.